Drop you like a needle, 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 drop you like a needle.
Biz varız YouTube kanalından tekrardan tekrardan çok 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 merhabalar. Bizi hiç özlemediniz biliyoruz. Üçüncü Schengen var. Üçüncü videomuzla devam ediyoruz. Fransa ve Almanya kalmıştı. Lig 1'den başlayalım. Excusez-moi. Marsilya Monaco. Cumartesi.
Marsilya Monaco. İki takım da yakın puandalar ama Marsilya'nın maç eksiği var diye hatırlıyorum. Çok zor maç ya. Buna bir şey denir mi? Ya Monaco geçen senelere göre toparlandı ama Marsilya da kötü değil. Bu maça ben yorum yapmam yani.
Değil mi?
Patlar elinizde.
Yani bıçaklanırız. Fransızların Monaco'yduk. Pazar Nice Rennes'le oynuyor. Rennes. Rennes.
Nice, Rennes. Ben
Nice aslında son sezonlarda böyle bayağı fazla gol atan, yani Atalanta gibi bir takım aslında Fransa için. Saint Germain saymıyorum yani de.
ya evet. Ya Rennes de yani Şampiyonlar Ligi'ndeydi biliyoruz.
Rennes de inanılmaz fazla gol attı geçen sene.
Hani bu takımlar evet yani sürprizli takımlar. Ya bu iki takım arasından güzel gol çıkar gibime geliyor.
Güzel. KG var.
Bence de.
KG var.
Denk takımlar çünkü ya.
Otur izle ya. Sıkıntı yok banko. Ondan sonra
Aynen öyle.
Kralım BY17. Fransa'nın baş tacı.
Anne!
Ne? Fransa'nın baş tacı. Dünyanın en iyi santraforu. Objektifim. Lille Bordeaux. Handikaplı KG var.
Handikaplı kralım yağlar.
<laughs> 7.5 üst. Burak Yılmaz ilk 15 dakika 8 gol, 35. dakikada oyundan çıkıyor. Böyle oyun. Ne diyorsun?
Yani Lille ikinci sırada. Lille hani bu sene gerçekten iyi. Ama
Mbappe'den sonra kralım gol kralı. İkinci.
Lille alır maçı ya. Bu arada çünkü çok iyi sinyaller vermiyordu açıkçası. Yani sezon başında sonra biraz toparladılar.
Bordeaux.
Ama kralım affetmez maçta bence.
Lille Bordeaux'u laciverte boyayacak.
Eyvallah.
Paris Lyon güzel maç. Pazar akşamı.
Ne olur sence?
Paris yani. Ama Lyon şey yapar mı? Çünkü Lyon şimdi derbi takımı abi ya. Lyon öyle derbileri kolay bırakmaz.
Derbi takım evet ondan da. Bir de hani PSG bu sene işte 13 maç 12 galibiyet bir beraberlik değil yani 3 kere yendi Paris Saint-Germain bu sene.
Yani şu an ne denir ya? Yani Lyon'un böyle hani baktığında diyorsun ki Paris.
İşte Paris'te mi maç?
Ama Lyon hani hiç küçümsenecek bir takım değil ya Lyon.
Bence de.
Bu maçları hani kötü oynamaz. Asla kötü oynamaz Lyon. Yani Paris Saint-Germain 28 puanda birinci. Lille 26 puanla ikinci. Lyon da 26 puanla üçüncü. Lille'le aynılar. Hani anladın mı?
Evet.
Yani şey Lille pardon Lyon bir kere yenildi.
Yani Lille Paris'i yenerse maç hani liderlik şansı var.
Saint-Germain üç kere.
Lyon'un pardon.
Direkt pat diye lider.
Paris yenerse liderlik.
Bordeaux yeneceği için Burak Yılmaz falan filan.
Tabii doğru pardon.
Çünkü şimdi bak şöyle bak maçlara bak abi. İlk 5'i sayıyorum sana Fransa'nın. Paris, Lille, Lyon, Marsilya, Monaco.
Evet.
Saint-Germain, Lyon oynuyor. Marsilya, Monaco oynuyor.
Aynen 4-5-1-3 oynuyor.
Birinci 28 puanda, Monaco 23 puanda. Altta Montpellier'ler var, Angers var, Lens var. Hani anladın mı? Çok güzel bir lig aslında. Mesela Rennes de 19 puanda. Çocuğu koydu muydu 22 puanla geliyor.
Doğru. Ya işte hani Lille'in bu hafta kazanacağını zaten bu kadar hızlı söylerken Lille bu hafta galibiyetiyle bir anda kendini lider bulabilir. Hani biz bu yüzden hani maçı kazanacaklar kazanacaklar diyoruz. Ama PSG Lyon hani her şey olabilir maçta ya. Çünkü Lyon'un da sıkı maçlarda neler yaptığını biliyoruz.
Ben şöyle düşünüyorum. Şimdi hemfikiriz. Bu senenin Fransa şampiyonu kim?
PSG.
Heh. Yani bu maçı kaybetseler bile
Pardon Lille.
herifler o oldu bile zaten kardeşim. Herifler yapsa bile sen söyle. Oğlum Lille seneye şampiyon. Çünkü Rıdvan Yılmaz'ı alacaklar, Ersin'i alacaklar daha kaleye. Anladın mı?
Tabii Zidane da gelecek. Mesut zaten geliyor.
<laughs> Ali Koç da başkan olacak. Saint-Germain zaten şampiyon olacak yani. Lille Lyon yenecek yani. Ben öyle diyorum. Saint-Germain ileride toparlayacak zaten şampiyon olacak. Lille bu maçı bırakmaz.
Niye?
Allah Allah ne Lille'i ya. Burak Yılmaz beni anıyor herhalde. Paris Lyon ben Lyon.
Tabii.
Lyon deplasman galibiyeti yazdım.
Riskli. Ben de Lyon çifte şans dedim lan.
Sakın o.
Ben de Lyon çifte şans dedim lan.
Adamsın. Memleketime geldik. Schengen-VAR. Bundesliga.
Bu ligden uzak durun arkadaşlar.
Bundesliga.
Bu ligden.
Samstag, Cumartesi. Borussia Dortmund, Stuttgart.
Kim? Pardon?
Borussia Dortmund, Stuttgart.
Dortmund alsın maçı artık ya. Dortmund hani uzaklaşmadan daha fazla iki maçtır puan kaybediyorlar çünkü.
Evet. 13. haftadan Bayern'in şampiyonluğunu ilan etmeyelim yani artık şu Bundesliga.
Yani evet, kazansın Dortmund yani.
Leipzig, Werder Bremen. Allah belanı versin. Tamam, Türk çok hocam.
Çok özür dilerim.
Leipzig, Werder Bremen.
Leipzig alır ya. Zaten hani keyifliler. Ha, işte üst tura da çıktık falan. Leipzig alır maçı.
Red Bull Leipzig. Union Berlin, Bayern.
Artı kaç diyeyim soruyorsun? <laughs>
Artı 12 oynayın abi bu maçı. Sonra pazar günü
Yok ya, olmaz artı 12 falan. Union yine kötü değil de.
Bayern, ya Bayern'in şöyle garip 4-5 haftada bir salak saçma takımların deplasmanına gittiğinde böyle göt zoruyla yeniyorlar yani, anladın mı? Göt zoruyla yenmeleri var yani.
Ne olur sence bu maç?
Bir şey diyeyim mi, böyle 2-1 bitecek ama 1-0 yani 1'den 2 olacak maç, anladın mı? Union Berlin 43'te böyle 1 atacak, devreye girecek. Bayern böyle bombalayacak, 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 2 tane atabilecekler.
Ha, zar zor.
Evet, şimdi görüyoruz ki Bayern 8-2 falan.
7-0 arkadaş. <laughs>
Yani sakın o bak benim dediklerime oynamayın. Ben kendi tahminlerimi söylüyorum. Futbolu bilmiyorum. Benim dediklerime sakın oynamayın. Yani bana ne? Kaybederseniz sorumlusu ben değilim. Oynamayın. Pazar günü de en son Leverkusen Hoffenheim maçını ekledim.
Leverkusen bu sene kötü değil. Leverkusen bu sene kötü değil. Bayern'le bir puan var aralarında liderlikte.
Evet.
Ben Leverkusen yine alır diye düşünüyorum maçı. Leverkusen'in bu kadar iyi toplaması hiç beklemiyordum. Şeyi kaybettiler yani.
Musa, Fatih, Gülan ve Ömer Çarşambalı ailesine Leverkusen'dan oradalar, orada oturuyorlar. Çok selamlar.
Sevgiler saygılar. Öyle dediğim gibi. <laughs>
Bilmiyorsun ama Hoffenheim'da sürprizci takım. Sürpriz çok sever Hoffenheim'da.
Evet. Ama yani 5 maçta bir galibiyet aldılar.
Hocam bitti. Bütün 5 ligi söyledik ya. Hollanda, Belçika falan da ekleyecektim. Baktım güzel maç yok. Yani PSV
Ajax'ta artı 3,5 oynayın yeter. Çok
Hollanda.
O ligler zaten hani izlenmesi de keyifli değil yani açıkçası.
O ligler sadece böyle iddia kuponları dolsun diye var bence ya.
Aynen öyle. Ya Türkiye Ligi'nde hani kaos var, savaş var.
PSV,
İzliyorum hani. Ama o liglerde o da yok.
Ajax, vazgeç yani.
Sarı sarı çocuklar işte maçtan sonra işte buraları buraları kırmızı oluyor böyle işte sakin sakin işte duşunu alıyor, otobüse biniyor, evine dönüyor. Ya, o futbol öyle bir iş değil baba yani.
Sen ne yapacaksın bu hafta sonu? Hangisini izleyeceksin?
Ben City Manu
Ya,
bekliyorum yani. O benim için önemli maç o.
aynen, benim için de Alanyaspor Beşiktaş. Başka da önemli maç yok. Şey değil.
Ben böyle Manu'nun rezil olmasını istiyorum ya. Gerçekten böyle. City böyle 7 atsın, 6 atsın.
Manu'ya mu?
Evet.
Ulan geçen hafta beni dövecektiniz Ege ile Manu'ya şey
Ben Manu'ya sinirliyim. Manu'yu bak hani Sir Alex Ferguson babamıza buradan çok saygılar. Hani biz onunla gördük Manu'yu, onunla sevdik. Ama sürünüyoruz yani kaç yıldır. Hani böyle bir şu kocayı kovsunlar bir kere yani. Bir City bir 5 atsın 6 atsın.
bir kemik gibi getirdiler Allah'ın Kürdünü. Yakışmıyor. Al Pochettino'ya al bak keyfine ya.
Tabii canım, Pochettino al bak keyfine.
Conte'yi de mesela çok isterim. Sarri ister misin? Yani Manu'ya Sarri ister misin?
Bilmiyorum ya. Böyle oraya Manu'ya ben şey yakıştırıyorum. Otoriteli bir adam yakıştırıyorum.
Şenol Güneş.
Kesinlikle. Fatih Terim'den sonra belki Şenol Güneş olabilir.
Siktir git. Şenol Hocam tektir lan. Sahte kabadayılara yer yok. Kim istiyorsun ya?
Bütün Fatih Terim lovers'lardan özür diler misin?
Oğlum bak 2 dakika şurada 2 dakika sonra kapatacağım bunu. Bana yaptırtma yani, insanlara antipatik görmüyorum.
Çok ayıp, çok.
Görmek istiyorum. Manu'da kimi görmek istiyorsun söyle.
Ne?
Oğlum Manu'da kimi görmek istiyorsun? Söyle. Kapatacağım videoyu, söyle hadi.
Ben Fatih Terim'i görmek istiyorum kardeşim. Yani dünyanın sayılı teknik direktörlerinden biri. Manu'nun başında çok iyi iş yapar.
Hangi dünyanın? Senin ben dünyana ya.
Ya Pochettino senin dediğin ve Sarri daha tatlı olur sanki. Biraz böyle o savaşçı ve şey havası var ya Sarri'de.
Ancelotti.
Bence yakışır.
Ancelotti, Ancelotti yakışır. Ancelotti.
Ancelotti, Everton şu an bırakmazlar onu. Ya Manu çok hatalar yaptı açıkçası. Çocuklar şımarık şımarık duruyor. Pogba işte ben maç oynar mıyım bilmiyorlar.
Ya şey.
Maguire'a 90 milyon euro verdiler. Kazma gibi geride duruyor. De Gea öldü. Çok enteresan takım.
Evet abi. Dümdüz oynuyor.
Rashford maç seçiyor. Martial maç seçiyor.
Lan Martial de valla O ve Santrafor'du.
Toparlanmış.
Gittiniz Santrafor yaptınız. FIFA'da da bok oldu. Gittiniz Martial'ı sevmedim.
Evet ya, FIFA'da ben de çok
Neyse Schengen-VAR. 3. bölümü sonlandırdık. Son 5 dakika biraz boş yapalım dedik. Bu da bizim hakkımız olsun. Seviyoruz boş yapmayı.
Bu geceye, bu videonun sonuna çok değerli, Türkiye'nin en değerli spor adamlarının sözüyle veda etmek istiyorum. Aşk hevesin bitene kadar, sevda nefesin bitene kadar demiş Şenol Hocam. Şenol Hocam. Erbatur abi, seni çok seviyoruz. Seni çok... <laughs> Erbatur Ergenekon'a selamlar. Evet, Schengen-VAR 3. bölümde Avrupa'nın 5 büyük ligini yorumladık. Manchester United'ın bu iğrenç gidişatının hangi hocaya yakışacağını, hangi hocanın gelmesi gerektiğini yorumladık. Manchester mavi diyoruz. Sizi seviyoruz. Allah'a emanet.